Tamam, ben Esad'la görüşür bu problemi çözerim. Bunu diyebilecek bir siyaset var mı Türkiye'de? Ben Esad'la otururum, bu meseleyi çözerim. Niye çözerim? Ya Esad benim komşu devletimin devlet başkanı. Sen kabul etsen de böyle, etmesen de böyle. Birleşmiş Milletler'de toplantı oluyor. Buraya Suriye'den temsilci olarak Esad veya Esad'ın bir temsilcisi katılıyor. Burası bir devlet ve bu devletin bir yöneticisi var. Dolayısıyla bu devletin yöneticisiyle kendi ülkende mülteci olarak veya sığınmacı olarak veya kaçak olarak oturan, yaşayan insanlarla ilgili bir sorun yaşıyorsan, ki bugün yaşıyoruz, bu devletin yöneticisi de bunu oturur çözersin. Çözeceğim diyen bir irade var mı? Ben bunu yapabilirim diyen bir irade var mı? Ben Hüseyin Baş, ben bunu yaparım. Ve bu işi emin olun 3 gün içinde yaparım. Yani bugün ben ülkenin başında olsam 1,5 saatlik bir uçak seyahatidir. Zaten bir sürü uçak, özel uçağımız var. Tarifeli uçağa da gerek yok. İstediğimiz saat biner gideriz. <laughs> Dolayısıyla gidersin, oturursun. Dersin ya beyefendi böyle böyle bu işi çözmemiz lazım. Oturur çözersin. İç siyasetime döndüğüm zaman bana dokunan meseleyi öncelikli mesele halinde görmek zorundayım. Çünkü siyaset bunu başarma sanatıdır. Bunu başardığın takdirde siyasetin içindesin.